Buradan asla çıkamazsınız.
Çek! Sen ne diye yardım edersin?
Gökmenler her an gelebilir. Gidelim.
Düşman basar gibi ne ararsınız burada? Düşmandan aşağıda kalmazsınız. Ne diye yardım edersin bize? Çıkarın nedir?
Bilirim bana güvenmezsin. Haklısın da. Ama Temur'un yaşayıp yaşamadığını bir tek sen bilirsin.
Canını tehlikeye atacak kadar çok mu seversin Temur'u?
Temur'la yaşadıklarımızı bilirsin. Bu sebeple onu sevmediğimi düşünürsün. Ama neden yardım ettiğimi merak edersin. Bir çıkarım olduğunu düşünürsün.
Doğru düşünürsün.
Birbirimize ettiklerimiz, Temur'un beni sevmemesi, bana olan öfkesi, tüm bunlar şimdi umurumda değildir. Ne olursa olsun o benim evdeşim. Öldüğünü duyduğum gün bir hatun için evdeşin ne kadar önemli olduğunu anladım. Beni sevmese de, evliliğimiz çıkarlar için olsa da, evdeşim varken bu sarayda da, Acun'da da daha güvende hissederdim kendimi. Her şeye rağmen o sırtımı dayadığım dağımdı. Temur Tegin olmasa bu sarayda benim de ne olacağım belli değildir. Ulu Ece'yi bir çırpıda silen kaya beni burada hala niye tutar bilmem mi sanırsınız? Şimdi söyle bana Akkız. Temur hayatta mı? İzlerini bulabildiniz mi? Yaşarlar mı?
Yaşarlar.
Ölüm haberini aldığımda yüreğime bir ateş salındı. Ama bilirdim. Yaşarlar demek ki.
Yaşarlar. Ama yaşamaları bize bağlı.
Nasıl? Yaşarlar dedin.
Bize yardım eder misin? Sana güvenebilir miyiz? Ne işin?
Temur için ne gerekirse yaparım Akkız. Bana güvenebilirsin.
İyi. O vakit o bara bitik göndermemiz gerek.
Adamlarımla kuşlardan bile hızlı gönderirim bitiğini.
İyi.